Buranın haline ne yaptınız siz? Bu pislik ne? Yüzünüz gözünüz hiçbir şey kalmamış. Kuzey Yamaç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün kamera arkasındayım. Belki ara sıra gözükürüm. Çocuklar size el baskısı videosu çekmek istediler. Hadi o zaman başlayalım. Kumsal Lina'cığım, anlatır mısın bakalım bize? Renkleri tanıt, isimlerini söyle.
Tamam. Red, orange, yellow, green, purple, blue. Tamam.
Şimdi boyalardan birer kaşık ee, oradaki kaba koyabilirsiniz. Çocuklar, ben lavaboya gidiyorum. Tamam mı? Hadi uslu uslu resminizi yapın.
Tamam. Tamam. Hadi Kuzeyciğim. Anne lavaboya gitti. Şimdi, ba şimdi balkona gidip de biraz yaramazlık yapalım. Gidelim.
A few moments later.
Buranın haline ne yaptınız siz? Bu pislik ne? Yüzünüz gözünüz hiçbir şey kalmamış. Kuzey Yamaç. Saçın bile boya olmuş balkon. Misafir gelecekti. Ne yapacağım şimdi? Çocuklarımı yıkayacağım, balkonumu yıkayacağım arkadaşlar. Dön bak arkadaşlar seni bir görsün. Hii, İnanamıyorum bu halinize. Kuzey Yamaç. Bakabilir miyim sana? Arkadaşlar Kuzey'e bakın Allah aşkına. Ne yaptınız siz? Oo. Hadi o zaman çabuk banyoya gidiyoruz. Arkadaşlar benim işim çok. Biz banyoya gidiyoruz. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın.